Biraz önceki market alışverişimizde yasak falan dedi, video çekemezsin dedi. Çıkmak zorunda kaldım açıkçası. Bilmiyorum ya, çok saçma geliyor. Biraz tartıştık falan orada ama ne gerek var yani, sen beni çekiyorsun kamerayla, ben de seni çekebilirim dedim. Yani onu da çekmiyorum zaten, ürünleri çekiyorum sadece. Ama yine de rahatsız oldular, yasak falan dediler. Biz de kapatmak zorunda kaldık. Fazla tartışmaya girmedik. Sonuçta yabancı bir ülkedeyiz. Selam dostlar. Çok iyi. Marketine geldik. Marketin yanında park ve oturmak için bir yerler var. Mesela limonun kilosu 2 mark, yaklaşık 11 lira civarında. Greyfurt mu bu? Greyfurt 3 mark. Aa bak, ananas var burada. Böyle bir ananasın kilosu 3,5 marka geliyor. Bir kilo portakal 2,95 mark. Muz burada gerçekten ucuz. 2,5 mark ve güzel muz. Ha. İşte bizim ülkemizde daha çok olan mesela üzüm. Üzüm biraz pahalı. 7 mark. 7 mark civarında. Kiraz 3,60. Yani havuç falan pahalı. Aslında burada sağlıklı beslenmek biraz zor. Yani sağlıklı beslenmek biraz zor ya. Pahalı, masraflı. Türkiye'de bunu daha kolay halledebiliyorsunuz. Elma fiyatları muhtemelen 1,60 olan elma bu. 1,60 kilosu. Karpuzlar da böyle dilim dilim satılıyor. Üstüne mesela fiyat yazıyor. Bu bir karpuz 4 kayammış. Aa, Milka fiyatları mesela. Ama bunlar Milka'nın bisküvili olanları.
Evet.
Bisküvili olan Milka mesela bunun fiyatı 3 kayam. Yine üstteki de kayam 3 olarak. Evet, 2,85 kayam.
Oraya Türkiye'de de aynı fiyat. Bir kalem.
Kanka aynen. 1 kayam. Bunun yaklaşık 5,5 lira falan. Ufak bir Oreo. Büyükleri de var tabii 1,45'e. Bir büyüğü.
Bak şunu her yerde görüyoruz. Buraya ait bir lokum herhalde bu.
Aynen. Burada da mesela çok fazla lokum var. Bosanski lokum diye geçiyor mesela bu. Bunun fiyatı neymiş? 1,55. Aynen. 1,5 mark, yaklaşık 9 lira civarında.
Yani
Burada bisküviler var. Mesela Türkiye'deki kilo 5,5 liraya geliyor şu.
Biz. Yani buna benzer bir bisküvi 1.20 yine. Euro bisküvit. Güzelmiş aslında, portakallı mortakallı bir şey. Ben bundan alırım. Yerim ben bunu. Aa, en çok olan mesela plazma. Ama bu bisküvi olarak değil. Bu muhtemelen tahıl tozu. Ne acaba bu ya? Sütle karıştırılabilen bisküvi tozu bile olabilir yani, şu an hiç bilmiyorum. Bunu öğrenelim. Heh, işte plazma bisküviler. Bunlar burada bayağı kullanılan meşhur bisküviler. Bu 1.85 KM'miş aslında. Hangisinden denesek? Zeytin peyniri tadında olan var. Bu neymiş? Narlı mı acaba? Değişik bir şey bu da. Neyse. Ufakta daha ufak paketi yok mu acaba ya? Heh, varmış tam bak, bir kayanmış böyle 75 gram. Ufak bir plazma bisküvi. Bu da burada meşhur. Bunu da alalım. Aa, en sevdiğim reyon. Burası da çikolata reyonu. Çikolatalarda sağ Dorina çikolata 1.25 KM. Mikado. Ve genel olarak yaklaşık olarak bu fiyatlar 1.20, 1.25. Daha büyük kaliteli çikolatalar da var tabi de. So, bak şunlar çok büyük. Büyüklüğe bakar mısınız? Kocaman. X large diye geçiyor. 300 gram çikolata. Neydi? Pirinç patlaklı. Fındık sandım ama. Aynen. Pirinç patlaklı çikolata mesela 3.20 KM. 3 kere 5, 15, 16, 17 lira falan yapıyor. Şu fındıklı çikolatalar da zaten 1.25'e, 3'e. Bu da güzelmiş. Çikolata mesela 3 KM diyor. Bakalım. Yok, bu 1.25'miş. 1.25 KM. <clears throat> Şekerler. Snickers fiyatları burada gayet iyi. Şöyle bir Snickers mesela 5,5 lira. Daha büyükleri var. Biz dün bundan aldık mesela. Bunun fiyatı 1.70 KM. Yaklaşık 9 lira diyebilirsiniz. En büyük Snickers bu şu anda herhalde. Bu ne? Bu paketli aynen. Bunun içinde 1, 2, 3, 4 tane var mesela. O 4 tanesini de 3 KM alabiliyorsunuz. 15 lira gibi bir fiyat tabii. Bir de Jelibon, Haribo. Haribo'lar işte 1.75. Haribo'lar biraz pahalı sanki. Daha yerel markalar da var mesela. Bu 1.65 KM. Çok da bir fark yok yerel markalarla arasında. Bebeto var mesela, bu Türkiye markası diye hatırlıyorum. En ucuz bu şu anda. 1 KM diyor onun içinde.
Doritos'a gelecek olursak. Genelde böyle ülkelerde yerel cipsler de oluyor. Biz şu an mesela bilinen Doritos var. Doritos'un takılı olduğunu 1,5 KM diyor. Cips fiyatları bizde de aslında biraz yüksek de. Paprika. Cips fiyatları işte 1 KM var mesela 5,5 lira yani. Daha ufak ama bunlar cipsler. Oo. Oo. Aha, Seven Days kruvasan. Neredeyse bizdeki fiyatıyla ya. Bir de burada hani Türkiye'de bir tek yenilebilecek Seven Days var kruvasan olarak. 1 mark buradaki fiyatı. Diğer kruvasanlar da biraz daha uygun diğer kruvasanlar. 0.65'i var. Genel olarak fiyatlar bu düzeyde. Yani burada yeme içme konusunda yani ucuza halledersiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben öyle hallediyorum. Genelde bir öğün için 2 mark falan harcıyorum. Börek yiyorum veya ne bileyim hamburger falan yiyorum. Çok da fazla fiyat almıyor. Mesela burada biraz daha tahıl gevrekleri falan var. Onların fiyatlarına bakalım. <clears throat> Çikolatalı bir fit yiyecek. Neymiş bu? Buğday. Buğday unu gibi bir şey ama bu ya. Ne kadarmış? 7 mark. Mesela başka bir müsli var mesela. 6 marka var. 1 kiloluk paketle. İyi yani fiyatı. Yani Türkiye'ye uyarlamaya kalkarsak biraz 5,5 mark. 5,5 lira yapıyor 1 mark. Burada sütler var. Proteinli. Süt fiyatları da mesela 1 litre süt 1,45 KM demiş. Daha ucuza da var tabi. 5 liraya mesela var. 5 liraya. Evet. Asıl yere geldik, kola fiyatları. Bak şöyle ikili. 2 tane 2 litre artı bir de bardak hediyeli. 2,45 KM demiş. 2,45. Fanta'nın farklı bir versiyonu da var burada. Hello. Biraz önceki market alışverişimizde yasak falan dedi. Video çekemezsin dedi. Çıkmak zorunda kaldım açıkçası. Şöyle bir bisküvi aldım. Bilmiyorum ya, çok saçma geliyor. Biraz tartıştık falan orada ama ne gerek var yani, sen beni çekiyorsun kamerayla, ben de seni çekebilirim dedim. Yani onu da çekmiyorum zaten, ürünleri çekiyorum sadece. Ama yine de rahatsız oldular, yasak falan dediler. Biz de kapatmak zorunda kaldık. Fazla tartışmaya girmedik. Sonuçta yabancı bir ülkedeyiz. Şeyine yani olay çıkmasına müsaade edecek derecede tartışmaya girmek uygun olmaz diye düşündüm ben. Şimdi başka bir markete gideceğiz. Yine kaldığımız yerden devam ederiz oradan. Alkol fiyatlarına bakalım dedik. Mesela burada 1 litre rakı 15 mark. Ama buranın rakısı tabii. Bu arada bunların içkileri bak burada. Sex on the Beach var. 2.4 Blue Lagoon var. Yine 2.40. Somersby falan var. 33'lük. Yani böyle güzel kokteylleri var.
Ve gayet uygun fiyattı. Yani şu kokteylin fiyatı 13 lira falan. Türkiye'de bir alamıyorsun bu parayı artık. Şöyle bu arada 18'lik bir şarap. Mesela ufak bir şarap. 18'lik bir şarap. Smirnoff 2'ymiş burada Smirnoff. Ballantine's var bak 3. İşte başka bir marketteki şarap fiyatları. Mesela 4,5 marka şarap var. Kanka bu atlı şarap, at öldüren şarap 5 markmış. Şöyle at resmi var, at öldüren. Şampanya 6 mark. 30 liraya şampanya. 30 lira.
Hem de 1903.
Ya o <laughs> fabrikanın kuruluş tarihidir şimdi o kadar da.
<laughs> O zaman.
Bu ufak rakiya 1.65 mark. Kaç para ediyor? Çarpı 5,5. Yani 7,5-8 liraya 100 milimlik, 100 milim, 1 litre değil 100 milim.
Aynen. Bir litre. 100 milim.
Yani 100 milimetre erik rakısı bu. Anasonsuz erik rakısı. Burada böyle bir ürün dikkatimi çekti. Tarhana çorbası 1 mark. Diğer çorbalar da yaklaşık mesela Knorr çorbalar yaklaşık 2 mark, 1.95 civarında. Yani yaklaşık aslında Türk parasıyla 10 liraya falan geliyor. 10-11 lira bir çorba. Diğer tabii daha ucuz çorbalar da var. Bu ne? Posna yuha çorbası. Değişik sebzeli böyle bir çorba 1.35. Yaklaşık 7,5 lira. Bunlar ne acaba? Sos mu? Tat versin diye mesela et tadı versin diye veya sos da olabilir. Bunlar da 1,5 mark civarında. Kuru fasulye sosu. Lazanya. Bunlar maya falan da olabilir ya. Tam emin değilim. Biraz bunların dilinden anlamak biraz <laughs> güç açıkçası. Genelde işte bu tarafta çorbalar var. Mesela tarhana çorbası 1.35 demiş burada. Orada 1 marktı o markanın. Bu geldiğimiz market daha değişik tahıl ürünleri de var. Mesela böyle poşetli açık 500 gram 3,5 mark demiş. Nestle'nin ürünleri falan var. Nestle'nin ürünleri falan var mesela. Nesquik. Kaç grammış bu? Gramajını göremedim. Ama 325 gram mesela 6 mark diyor. Doktor Oetker'in ürünleri var yine. 300 gramı 6 mark. Pudingler. Pudingler biraz ucuz. 0.35 km, 0.45 km civarı. Şimdi en çok tüketilen şey makarna, pasta. Mesela burada makarna fiyatları 1 mark civarında başlıyor. Bu arada Filiz makarna var. Türk makarnası. Mesela bu tat makarnaymış. Bu da Türk makarnası. Bu 1 mark bile değil yani. Daha uygun. Filiz makarna 1 marktı. Burada fiyatı yazmıyor ama Filiz makarnanın fiyatı 1 mark. Ha bak burada mesela burgu olanları var. 1.45 mark.
Değişik çeşit makarnalar var. Erişteler falan var. Tabi makarna makarnaya göre de fiyatlar değişebiliyor. Mısır unu. Mesela bu gördüğümüz 1.20 mark, yaklaşık 6,5 lira civarında. Pirinç. 1 kilo pirinç. Boni pirinç. Rıza Boni. Ne anlama geldiğini bilmiyorum ama 2.15 mark. Burada da yine aynı markanın 800 gram pirinci var. 1.55. Paket değişik, muhtemelen farklı bir pirinçtir. Buğday unları, mısır unları 1-1,5 mark civarında genelde. Unlar da galeta unu 2.60 mark demiş. 2 kiloluk un kaç para yapıyor? 15 lira civarında, 14-15 lira civarında falan yapıyor. Küsuratla hesap edersek. Evet, bir Türk ürünü daha yakaladık burada. Brownie Intense etinin da 50 mark, yani 2,5 lira civarında şu ürün. Evet, Brownie farklı ürünler var. Çikolata reyonu yaklaşık böyle. Hani dediğim gibi daha önce de belirtmiştim. Ucuz çikolatalar da var mesela, yerel Elvan çikolata var. Türkiye'de de var bu. Çok ucuz ya, 0.15. Eti Wanted falan var. Onlar da yine 0.50. 2,5 lira, 3 lira civarında. Nutella fiyatları, Nutella fiyatları. Nutella namaz ne ya? Şöyle büyük bir Nutella mesela 825 gram. 9,5 mark. Yani 50 lira falan yapıyor. Büyük bir Nutella. Çikolata fiyatları burada da benzer. Mesela şu çocuklu çikolatamız 1.25 mark. Fındıklı çikolata 1.40 mark burada. Ben şu içi dolgulu çikolatalardan seviyorum. Sanki daha önce yemiştim diye hatırlıyorum. Hindistan cevizli değil mi? Bu değil Hindistan cevizli olan. Şu Hindistan cevizli. Bunun fiyatı neymiş mesela? 1.40 mark. Bundan da bir tane alalım. Bu aldığım ürünleri az sonra beraber yiyeceğiz. Konserve dana etleri var. Konserve dana eti satıyor adamlar. Bu ne kadarmış? 200 gramı 3,5 mark. 400 gramı da 6,5 mark civarında. Şöyle tavuk eti, horoz etiymiş bak bu mesela. Horoz eti 1.60. Tavuk eti 1.30'a var. Plesia diye yazdıkları tavuk oluyor. Peynir fiyatlarına gelince burada genelde mesela krem peynirler var. 200 gramı 2 mark. Başka mesela kaymak var burada. Kaymak biraz pahalı olabilir. 250 gram 5 mark. Yaklaşık olarak yani 30-35 lira arası bir fiyata gelecek. Yok pardon, 20-25 lira arası bir fiyata geliyor bu kaymak mesela President'in. 250 gram kaymak. Peynirler genelde President alıyordum burada ben daha önce ucuz olduğu için. 5.35. Şöyle 250 gram bir peynir, beyaz peynir bu. 3 mark.
Tost peynirleri de mesela 150 gram mesela dilimli bunlar bu arada. 2.15 mark diyor mesela, 2 marka var. Üçgen peynirler yine 140 gram diyor mesela, altılı falandır herhalde veya 8'li. 2.30 mark. İşte burada yoğurt. Bunların yoğurdu biraz daha farklı bizimkine göre. Biraz daha tatlı bir yoğurt. Ay, yani ayranımsı aslında, böyle biraz daha sıvı. Mesela bu miligram dedi. Bizim miligram bu değil abi. Hangisi acaba? Ha bak, bu üstteymiş miligramlar. 400 gramı 2.35 mark. Yumurta fiyatlarında da mesela süper bir yumurta, A sınıfı büyük boy yumurta. Kaçtı bu? 15'li. 15'li yumurtanın fiyatı, pardon 10'luymuş bu yumurta. 2.40 mark. Ama böyle büyük 30'lu olarak almak isterseniz mesela 3.5 marka tekabül ediyor. Bıldırcın yumurtası da varmış. Ne diyor? Japanish. Japanish. <laughs> 5.5 mark falan şöyle bir bıldırcın yumurta. Bosna Hersek'te genelde siyah çay kültürü yok. Ama yine şöyle bir siyah çay buldum mesela. Black tea diyor. 5.5 mark geliyor. Sallama çay. 20 tane var içerisinde. 2 paket. Herhalde 40 tane falan var toplamda. 5.5 marka geliyor. Biraz pahalı. Normal yeşil çaylar veya herbal tea'ler falan var. Portakal çayı 2.65 mark. 2.65 markın değeri de yaklaşık olarak 13-14 lira. Orada bir böğürtlen çayı var. 1.80, yanında çilek çayı. Kuşburnu mesela 1.80 yine. Kahve çeşitleri burada bayağı bol. Espresso olarak tüketiliyor genelde, filtre kahve pek yok ama espresso çeşitleri falan var özellikle her markanın. Ve Nescafe falan da var tabii ama asıl şöyle değişik kahveler var. Bunlar ülke ülke değişiyor. Mesela Brezilya kahvesi var. Bu Arap kahvesi var. Bunun fiyatı 6.80 markmış. Brezilya kahvesi de 6.70 mark. 500 gramlık paket. Fiyat olarak mükemmel bence. Kahve fiyatları burada çok tüketildiği için belki de daha ucuz. Marketten de şöyle bir çikolata bir de bisküvi aldım. Markette şu Commerce. Ne Commerce'miş bu? Boze Commerce. Boze Commerce'den de bunu aldık. Burada görüntü almamız için bir sıkıntı yaratmadılar açıkçası bize. Belli başlı şeylerin görüntülerini aldım. Bu sefer ama biraz daha gizli çalıştım. <laughs> Önceki gibi yapmadım. Neyse bunları denemek için aldım bu arada. Beraber denerken yine görüşürüz. Arkadaşlar markette dolaşırken biz birkaç bir şey aldık. Buranın tatlarına dair bir kurabiyemiz var. Kurabiye bisküvi karışımı bir şey. Bir Hindistan cevizli çikolatamız var ama biraz erimiş gibi. Birazcık. Bir de şöyle bir gofret aldık. Bunları deneyeceğiz hep beraber. Bence şu biraz kuru bir şey. Bununla başlamak istiyorum. Bunu sürekli görüyorum bu arada burada sürekli. O yüzden merak ettim biraz.
Hmm. Çok güzel ya. Bisküvi ama böyle tatlı bir bisküvi. Ben çok beğendim. Bir şey söyleyeyim mi? Buranın tatlı yoğurtlarına böyle bandıra bandıra yiyerek uf, efsane bir öğün geçer bununla.
Bebe bisküvisine benziyor biraz.
Aynen, bebe bisküvisine benziyor ama yani o kadar tatlı değil yani bebe bisküvisi kadar. Gofret de fındıklı bir gofret. Tamam. Hmm. Bilmiyorum, gerçekten fındık tadını alıyorsunuz ya. Fındık böyle çikolata böyle ağzınızda dağılıyor gofretle beraber. Bizimkilerin çok çok ötesinde bir gofret olmuş. Burada yediğim şeyler daha mı lezzetli geliyor? Hmm. Denemen lazım onu. Denemen lazım. Çok iyi. Çok iyi değil mi? Mükemmel ya. Fındıklı gofret aslında ama bu, o fındığı da çikolatayı da içindeki hissedebiliyorsunuz. Öyle. Sırada Hindistan cevizli çikolatamız var. Ben Hindistan cevizini çok severek tüketiyorum. O nedenle biraz daha fazla merak ediyorum. Çikolata nasıl olacak? <laughs> Baksanıza abi sıcakta ne hale gelmiş. Şöyle bir çikolata. Hmm. İçi bu arada komple Hindistan cevizi dolu ve çok güzel bir tadı var. Bizim şey gibi, Coco Star gibi. Coco Star'ın böyle çikolata versiyonunu düşünün, aynısı. <laughs> Ne oldu? Ya ben çok sevdim, çok sevdim bunu.
Aşka geldin. <laughs> Aşka geldi şu an Fatih.
Bayıldım ben buna ya. Hmm. Umarım çok lira almam. Çok iyi.